Merhabalar, merhabalar. Bugün Sinan Akçıl'la beraberiz. Kendisini zaten çok iyi tanıyorsunuz. Ama onun belki de...
Gel buraya.
<laughs> Gel minik!
<laughs> Gel ama. Dakika bir gol bir.
<laughs> Belki de onun az bildiğiniz bir yönüyle şimdi karşınızda. Hayvansever yönüyle karşınızda.
E herhalde en az insan kadar.
<laughs> Şimdi burada bir tane mini var. Elimi ısıran şu mini. <laughs>
Yine başımın belası.
Bir de Mira var.
Mira da asil kızımız.
Mira biraz önce giden.
Mira gel. Gel mama. Al mama.
Bak mama deyince geliyor.
Gel mama Mira.
<laughs>
Pist, kedi.
Bak kedi.
Mira.
Bende de ha, bende de aslında bol bol
Aa, şimdi anneye konsantre. Bak bana bak. <laughs> Sana ne diyor?
bende de bol bol kedi kokusu var aslında. Geliyor olmaları lazım yani çekiyor olmam lazım onları.
Heh, hadi bakalım rahatla evet. Bu şimdi biliyorsun ee, ben bana piyano çaldırmamaya yemin etti.
Ha, öyle bir yeminim var.
Tabii o yüzden sürekli parmak ısırıyor. Bak mesela ikinci parmak, üçüncü, üçü ısır kızım. Aferin kızım.
Ah, bir de yalı.
Ha, yalıyor.
Yalıyor sonra, sonra ince ısırıyor sonra yalıyor. Peki şimdi e, mini geleli bir ay oldu değil mi?
Bu yeni yavrum. Yani bu oh, <laughs> şerefsiz.
Henüz.
Dur. Ee, on dokuz Kasım doğumlu.
Hı hı. Ya sen minicik misin?
elli beş günlük. elli beş günlük geldi bana bu.
Sen şimdi on dokuz Kasım ne burcusun? Söyle bakayım bana.
Akrep, ben hesapladım.
Ak aha bir de akrep.
Akrep. <laughs> Belli zaten ısırması.
<gasps> Akrep kadınlarından korkmamız lazım. Durum ciddi.
Isırmasından belli yani.
Mini ile durumumuz çok ciddi.
Evet. Mira çok sakin, çok mülayim.
Hı hı.
O zaten Burcu'nun e, altı yıllık çocuğu.
Hı hı.
Onunla biz aramızda son bir yıldır bağ kurduk.
Hı hı.
Bunda ben hem analık hem babalık yap.
Hem <laughs> tamam artık ama hani Burcu da onun annesi.
<laughs>
Böylece e, senin artık bir annen bir baban var ısırgan.
Evet, aynen öyle. Yani çok sabırlıyım mesela. S- sabırlı olduğumu öğrendim daha doğrusu. Her sabah sekiz buçuk dokuz gibi böyle bana bakan bir surat. Oyna benle diye. Zaten ben altta yatıyorum.
İyi sadece bakıyor. <laughs> Aa.
iki saat uykuyla. Ama değer yani. Vallahi demek ki çok iyi baba olur benden ya.
Bence olacak gibi. Bu anlatılanlardan anladığım o. Sadece bakıyor mu? Çünkü benim kedim ne yapıyor? Benim şahane kedim. Sabaha karşı böyle saçma sapan bir saatte.
Tırmalıyor. Hı.
Yani işte dört, beş canı ne istiyor? Geliyor böyle dürtükleyerek beni uyandırıyor. Bir de böyle yumuş yumuş hareketlerle kızamıyorsun.
Tabii o da var.
Sonra onu sevmem için bekliyor.
Mesela Mira çok saygılı. Hiç uyanana kadar bekliyor.
Aha.
Ama Mini eğer uzun süre ses çıkarmazsan havlamaya başlıyor. Ev diye.
Ya şey diyor, babam öldü.
Ev.
<laughs> Babam nerede?
Aynen. Ev. Aynen. Yok neden oynamıyorsun? Bu sabah mesela ya çok sevdiğim bir güneş gözlüğüm vardı. Çok da özene bezene aldım yani.
Aha, aha.
Zor buldum.
Evet.
Bir baktım bir şey yiyor. Kenarlarını yemiş.
Onu yiyor. Onu yemiş.
Başkası mesela insanoğlu yapsa acayip buna bir şey diyemiyorsun ya.
Kurtarılamaz. Değil mi? Sinirlenirsin. Çok sinirlenirsin. Kurtarılamaz durumda mı?
Yani yanları çaktırmadan takacağım.
Mini gel bize açıklamanı yap.
Gazeteciler belki ne oldu falan diye soruyor.
<laughs>
Biliyorsun bir iki hafta falan buram böyle tırmık iziyle dolaştım.
Hani magazin hayatımızda ön planda olduğu için dediler ki kavga mı işte yok ne oldu acaba şöyle mi böyle mi?
Aa, ya bir şey söyleyeceğim. Kavga etsen hangi kadın öyle tırmalar yani?
Aynen ya, ondan sonra ben dedim ki aldım onu kucağıma, Instagram'a bir resim koydum işte.
<laughs> Çok saçma.
Bak dedim magazine düştük diye.
Bu yaptı bu. <laughs> Minicim lütfen gelir misin? Sana söz hakkı doğdu yaşananlarla ilgili. Anlatılanlar var seninle ilgili.
Bu asil işte, bu asil bu.
Lütfen asil Mira'yı kendine örnek alır mısın?
Mira.
Mira'yı kendine örnek alıp büyür müsün lütfen?
Mira genelde geri planda olmayı sever.
Hı hı.
Şu an tabii tek konsantre anne şu an oraya bakıyor.
<laughs> O zaman, o zaman, o zaman bu minişin göbeğiyle mi oynayalım? Ne yapalım bilmiyorum.
Yorkiler mi? Ya Yorkie, Yorkshire Terrier yani benim hani daha sonradan keşfettiğim Mira ile beraber fark ettiğim o bence dünyanın en güzel ırkı yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz bu kadar arkadaş canlısı, bu kadar sadık, bu kadar sabah mesela sabah neşesi Mira.
Ya,
Her sabah bekliyor, uyanır uyanmaz şap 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 yalamaya başlıyor mesela.
ya. <laughs>
Hani normal bir şey. Benim e, daha önce ufakken olmuştu köpeğim.
Hı hı.
Daha ufak yaşlarda. Ondan sonra o
Ben de onu merak ediyordum. Evet, bunlar ilk köpek mi diye.
Pancho yok. İşte o Pancho'yu kaybettik araba kazasında.
Pancho neydi? Onun cinsi neydi?
Pancho da e, neydi? Pancho neydi sen bilmezsin. Şeydi ya. Kırma bir cinsti ama böyle biraz panda ile sokak köpeği karışımı bir şeydi.
Hı hı. Büyükçe yani iri bir köpekti. Küçük bir köpek değildi.
İriydi biraz evet.
Hı hı.
Ondan sonra
Lütfen gelir misin artık? Anneyi bırak bize gel.
<laughs>
<laughs> Kameralar seni seviyor. Mira gel buraya.
ya işte sadıklığı görüyorsun değil mi?
<laughs> Evet evet.
Bunun da sadıklığı bu işte gördüğün gibi. Para elim.
Bu da babacı, bu da babacı olsun bari.
Neyse o babacığım.
Birisi de babacı olsun aramızda.
Onu kaybettince çok üzüldüm. Hani dedim bir daha dedim ama abi dayanamıyorsun yani.
Hı hı. O öyle. Ben kedim öldü. Üç yıl kedinin öldü idrak edemedim.
Hmm.
Böyle rüyamda geldiğini falan görüyordum. Bir de biz birlikte uyuyorduk. Ah, ne oldu? Ne oldu?
Ses telleri de bu kadar daha biliyorsun.
<laughs> Biz bir de birlikte <laughs> tenör müsün sen?
Daha ufak tenor o. Ufak tenor o.
Biz bir de birlikte uyuyorduk.
Ay, kadın olduğu için soprano.
Ee, gece kedinin geldiğini falan hissediyordum. Öyle bir delilik yaşadım kedi öldükten sonra. Sonra almayacağım almayacağım derken ama hayır, benim arkadaşım çok yanık.
Dayanamıyorsun yani.
Benim kedi iki aylık bebekken beni kahveye çağırdı. Ben o bebeği gördüm.
Hmm, gördüm dayanamadım.
Dayanamadım. Haliyle bunu da mesela dayanamayıp şimdi çantama alıp götürmeyi planlıyorum.
Bunu ben diyorum bak diyorum senin diyorum üç bin liraya satarım ha diyorum.
Ha ha.
Tehdit korkutuyorum onu.
Bak fiyat, fiyat da belli. üç bin.
Kor- okuturum seni diyorum. Böyle bak ev diye bakıyor.
Ya yazık. Sonra diyecekler ki aa Mini nerede diyecekler. Ben bilmiyorum, görmedim, geldiğimde yoktu falan diyeceğim.
Korkunç bir şey ya.
Atacağım seni çantama götüreceğim.
Mesela eskiden hani yere bir şey düşürdüğümde falan hiç düşünmeyen falan bir insanken hani en ufak böyle bir acayip bir sorumluluk yani.
Hı hı. Aa tabii şimdi köpek yer mi, başına bir şey gelir mi, öyle olur mu? Evet, tahmin edebiliyorum.
Hemen dönüp alıp veya evde bıraktıysam böyle bir saat falan o işimi çok çabuk halledip falan.
Hı hı. Değil mi?
Acayip bir şey.
Öyle bir şey oluyor insanda.
Onun suratını mesela gözümün önüne geliyor. Hani o açınca nasıl mutlu olacak falan diye.
Hı hı.
Çok güzel bir duygu.
Ya. Ben de tatillerde öyle oluyorum. Bir de işin kötü yanı e, telefonumda ekran görün yani ekran wallpaper'ım kedimin resmi.
Ha.
Telefonu ne zaman elime alsam kedi. Tatilde böyle ah bu zavallım şimdi ne yapıyor falan diye.
Ne yapıyor? Anayım ben falan.
<laughs> Ay ben anayım deyip. Ah, sen mikrofonu yuttun mu? <laughs> Ağzına soktu.
Ya.
Sen yedin mi onu?
Bak Mini hediye.
<laughs> Bak oyuncak geldi sana.
Hediye geç, çok teşekkür et. Et.
Rica ederim. Se- senin boyun kadar bir oyuncağın var artık.
Teşekkür ederiz. Bak Mini al.
<laughs> Peki bu mini kimle uyuyor geceleri?
Oynuyor.
Nerede yatıyor?
Şimdi Mira yatakta uyuyor.
Hı hı.
Ee, bizimle beraber.
Hı hı.
Mini yerde yatağı var.
Hı hı.
Hani onu yatağa çıkartmıyorum şimdi daha alışmasın diye.
Zaten kendisinin boyu yetişmediğinde çıkamıyor değil mi?
Çıkamıyor da şu anda.
Hı hı.
Ee, çünkü çıktığı zaman çiş yapıyor şu anda, daha kontrol etmiyor.
Ha, daha tutamıyor. Ben de onu soracaktım.
Bir de hani iki, o zaman Mira'nın da huzur biraz kaçıyor diye.
Ha. E tabii.
Şimdi birisi öyle ama mutlaka evet.
E sizin de huzurunuz kaçıyordur. Çiş kontrolü yoksa sıkıntı.
Yani mutlaka şey yapıyorum ama gidip nerede uyuyorsa alıyorum onu.
Hı hı.
Alıştırdım hani yatağa yatırıyorum ki aynı ortam solusun benimle diye.
Hı hı. Evet. E tabii şimdi o da çok minik, o da istiyordur yanında bir sıcaklık. Sonuçta babasını istiyordur.
Tabii. Tabii.
Peki ilk geldiğinde zorlandı mı?
Vallahi bir sana bir şey söyleyeceğim. O kadar özgüvenli bir çocuk ki aynı bana benziyor.
Aa, ay çok iyi.
Vallahi bile. İlk günden hani baktı böyle bir kokladı mokladı falan.
Hı hı.
Ondan sonra hop en güzel yere yerleşti.
<laughs> Ha bir de uyanık çıktı bizim mini.
<laughs> Sanki ben bu ev hani bu ev yıllardır bekliyorum.
E tamam artık benim evim, ben burada rahat olabilirim.
Ve aynen o o yüzden
Çok iyi. <laughs> Sıkıntı yok.
çok yaşa. O yüzden ilk geldiğinden beri böyle.
Sen o boyunda bir de hırlıyor musun? Peki sen ne zaman tuvalet eğitimi alacaksın? Sen ne zaman okullu bir çocuk olacaksın?
Ya enteresan, duşa duşa bazen gidiyor yapıyor tuvaletini.
Hı hı. Aa, kendi kendine duşu keşfetti.
Duşu keşfetti kendi kendine ama evet onun dışında hani biraz süreç alıyor.
E ne güzel. Yıkıyorsun gidiyor. En güzel yer.
Şey dedi veterinerimiz.
Hı hı.
Belli bir bölgeye pet yapın.
Hı hı. Oraya bilsin.
İşte etrafını çitlerle şey yapın hani alışsın diye ama o çiti miti yer yani bu.
Ha.
Manyağın teki çıktı.
Peki şey var mı? Ee, çişini pede doğru yere yaptığı zaman veya küvete yaptığı zaman ödül.
Ödül mü?
Evet.
Ödül maması şimdi dedi ki Burcu ödül maması almak lazım dedi.
Ha çok minik. Aa, bir de çok minik şu anda. Belki bebekken vermemek lazım.
Hala anlamayabilir evet. Hala anlamayabilir.
Aa, bir de bebekken galiba ödül maması vermemek lazım.
Öyle mi?
Çok emin değilim. Ben çünkü şey alacaktım gelirken e, küçük ödül kemiklerinden alacaktım. Sonra dedim bebek mi değil mi sıkıntı olmasın.
He.
O yüzden size küçük hanım, küçük hanım size alınmadı bir ödül kemiği küçük hanım.
Çok şeker.
Belki.
Baktım geçen gün hani evde bir pirana yetişiyor diye yazdım Google'a.
<laughs> Gerçekten pirana yalnız.
Ondan sonra normalmiş evet.
Aa dişleri acaba kaşınıyor olabilir mi? Evet.
Kaşıntıdanmış.
Bu, bu da biraz ona yarıyor bu arada.
Yarıyor tabii bunlar.
Evet. Ya- Şey yazıyor, de- de- dental bir şeyler yazıyordu üzerinde.
Tırtıklı böyle ya.
Çiğnemesine yarıyor yani.
Heh, bak.
Ah, bizim elimiz ile artık onu çiğne yalnız çok güzel.
Süper oldu. <laughs> Çok tatlısın.
Çantamı atıp gerçekten götürmek istiyorum.
Götürmen lazım değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Bugün ilk kez kıyafet giydirdi işte çekim yapacak diye.
Hı hı. Hı hı.
Çok mutsuz oldu hemen çıkarttım.
<laughs> Ha, çıkardı.
Ben pek sevmiyorum ya hayvanlarda kıyafet.
Evet, evet.
Kendi doğalarının dışına çıkıyormuş, insanlaştırılıyormuş gibi oluyor.
Aynen öyle. Ki bir sürü şeyi de doğaların dışına çıkarıyoruz aslında evin içinde.
Ya bir de Burcu etek metek giydiriyor bazen Mira'ya.
Ya <laughs> ya çok şey abi de baba bir de bak çok açık.
Diyorum ki bu çok açık olmuş. Olmaz. Aynen. <laughs>
<laughs> Bu olmaz.
Benim kedim e, bebekken zatürre oldu. Ben de normalde hiç ev hanımlığım becerim yoktur.
Hmm. Heh.
Ama kedi zatürre diyor, böyle oturdum yün kazak ördüm ona bir hırsla.
Aa.
Ama kedi giymedi, nefret etti.
Heh.
O- Ve böyle hani kaza giydi, yürü- yürüyemiyor filan, dengesi şaştı yani hayvanın. Ondan sonra da yok.
Ama işte yaptırıyor yani o duyguyla yapıyorsun.
Evet ama çok enteresan, hep söylerlerdi, konunun dışına çıkıyorum biraz ama e, örgü örmek kafa rahatlatır diye. Ben böyle kedim zatürre ölecek mi, kedim zatürre ölecek mi diye örerken bir rahatladım gerçekten.
Allah.
Çok acayip.
Ya baba olmadan anlayamazsın diyorlardı ya işte hep benim e, arkadaşlarım.
<laughs> Evet.
Gerçekten baba olunca anladım yani.
Ya gel Mini buraya.
Mini gel.
<laughs> Gel babanın yanına gel gel.
Mira gel mama. Gel mama.
Mamaya geliyorlar mı?
Geliyor. Bak kediye de gider.
Kedi gel kedi, ben burada kedi rolün.
Mira pis.
<laughs> Ya uçan Mira.
Mira kedi. Pis.
Ya gitme, biraz burada kal.
Mira kedi var.
Sen çok güzelsin. Senin kıyafetini de sevsinler Allah'ım.
Mira kedi pis. Pis. Gel pis. Pis. Pis.
Senin kıyafetini anne mi giydirdi? Anne mi seçti?
Kedi.
<laughs> Ya bak.
Bu da onun derdi bak bu ikisi. Bak bu da bunda birbirinden hiç hoşlanmıyorlar bak şimdi.
Ya. Artık alışın, siz kardeşsiniz artık. Bu kardeşliği artık kabul edin yani.
Aynen galiba. Ah. Şerefsiz ya.
<laughs> Ya. Sen kıyafet giymeyi seviyor gibi gözüküyorsun ama gözüme.
Tamam bebeğim.
Sanki böyle bir hoşlandın sen kıyafetten. Hı? Ya minicik ya.
Şımardı bu da.
Mini... Yemin ediyorum mini kedimin yarısı kadar.
Aynen.
Mira da kedimden ufak, öyle diyeyim.
Değil mi?
Kedim dört kilo falan.
Bu sıfır. Yorki sıfır. Ee, o da sıfır oldu.
Sıfırlar en minikler mi?
En minikler.
Ha. Peki her yere götürüyor musunuz?
Yani ben e, mesela ona evde kalmaya alıştırmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü sıkıntı küçük bebek diye.
Evet.
Ama Burcu mesela Mira'yı hep bütün her yere götürmüş çantasıyla.
Benim olsa her yerde çantamdaydı. Kesin. Kesin yani çantamda her yere taşırdım kesin.
O evde kalamıyor mesela, onu bırakmıyor evde.
Ya sen evde kalamıyorsun, alıştın değil mi?
Mini alır.
Anneyle gezmeye, minik sokak kızı olmaya alıştın değil mi?
Aynen öyle.
Heh. Evet, bunlara kardeş düşünüyor musunuz? Ye- yeni <laughs> yeni
Vallahi şu an Mini'nin yoruşundan dolayı zannetmiyorum yani şu anda.
Hı hı. Ha, e tabii daha o bebek. Biraz onunla uğraşıyorsunuz.
Evet, biraz büyürse belki.
Anladım. Şöyle koyayım ben. Hep bende duruyor. <laughs> Ses nereye gidiyor bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Sadece ben konuşuyorum.
Aynen. bir iki deneme bir iki üç dört.
<laughs> Aynen öyle. Peki. Şimdi hayatımıza kedi sokmayı düşünüyor muyuz?
Kedi sokamıyorum.
Hı hı.
Çünkü kediye alerjim var.
Ha evet, biraz önce o konuyu konuştuk.
Maalesef.
Hı hı.
Küçüklükten beri hani kedi beş dakikadan sonra e, yüzüm gözüm şişiyor.
Ne oluyor?
Hapşırma başlıyor.
Şişiyor boğaz. Hmm.
Ciddi bir alerji. Zaten şey alerjik astım var bende.
Hı hı. Hı hı.
Onunla paralel giden bir şey.
Hı hı.
O yüzden kediyi böyle uzaktan sadece yemek verme gibi durumlar var ama köpeği yok, enteresan.
Hı hı.
Kedi yok.
Ne kadar güzel. Allah'tan yok. Böylece böylece baba baba olma şansı.
Evet, ona üzülürdüm. Yani ikisine birden olsa üzülürdüm yani.
<laughs> Aynen.
Bir
Aynen öyle. Sokak hayvanlarına bakıyor musun?
Barınaklar var burada.
Hı hı.
Mesela burada da yaptırdık. Daha yeni birçoğunu hatta e, en son bizim kapımıza geldi. Onu aradım. Belediyeden e, tedavi ettirdik. Öyle şeyler yapıyoruz gördüğümüz zaman.
Hı hı.
Buraya alışan birkaç tane daha köpek oldu.
Hı hı.
Ondan sonra öbür evde de öyle aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, ama iyi çalışıyor o konuda. Ee, bu hem Levent'e bakan hem Sarıyer'e bakan hem Beşiktaş'a bakan e, belediyeler.
Değil mi?
Evet.
Kesinlikle. Beşiktaş'ın ben de Beşiktaş'ınkini kullanıyorum.
Onları da buradan tebrik ediyorum.
Evet.
Ee, hemen tedavi ettirdiler falan.
Hı hı.
Burada işte ee, yemek veriyoruz.
Hı hı.
Barınak var zaten burada yapılmış.
Hı hı.
O şekilde davranıyoruz yani.
Evet. Ya bunu da özellikle sordum çünkü biraz insanlarda böyle bunun bilinçlenmesi ve hani farkındalık yaratılmasını istediğim için sordum. Yoksa bu kadar ciddi konulara girmek istemiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Daha daha eğlenceli.
Olması gerekiyor ama yani bunun, evet.
Hı hı, evet, kesinlikle. Peki, e, Mini'nin ismi minikliğinden dolayı geliyor diye düşünüyorum.
Ya evet, öyle bir mini mini dedik. Onu Burcu koydu hatta o ismi.
Hı hı.
Ben dedim ki hayır dedim, Beethoven olsun, Mozart olsun.
Aa, havalı bir şey olsun.
Ondan sonra bak, bak çişini yapıyor şu anda.
<laughs>
Yaptı bile.
Al işte. <laughs> Ha bir de durmak da yok. Yaptı ve devam etti yani.
Yok. Devam hani her şeyin onunla gibi.
<laughs> Aynen. Aynen aynen.
Piyanist olsun falan dedim. Sonra mini mini diye diye alıştı o da. Öyle kaldı mini diye.
Ama minik bir kız ismi zaten Mini olmalı.
Evet.
Yani öyle Mozart'lar falan.
Aynen. Mira'nın da adı e, gökte parlayan en yani gökteki en parlak yıldızdan geliyormuş.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Onu Burcu koymuş yıllar önce.
Evet.
Ben yoktum o zamanlar tabii. Öyle Mira da çok yakıştı.
Zaten Mira ve Mini birbirine uyumlu da olmuş. İyi tam böyle iki kardeş.
Uyumlu oldu. Mira ile Mini aynı.
Aynen öyle. Çağırınca böyle. <laughs> E, ismini öğrendim Mini.
<laughs> Aynen öyle. Valla Mini aşkım diyorum, böyle bir ses tonu ona alıştı.
Ha ona ses tonuna geliyor.
Ses tonuna geliyor.
Hı hı.
Mini'yi de yavaş yavaş öğrenecek herhalde.
Hı hı.
Ama Mini deyince Mira çok bakıyor.
Ay çünkü o Mi'ye alışmış herhalde. Mi gelince.
Bir de tabii şimdi düşünsene altı yedi yıl evde yalnızsın.
Evet.
Bir anda birisi geliyor sürekli seni rahatsız ediyor.
Evet. Aa, evet. Bir de ilgi onun üstünde minikle bekliyor.
Yani bir di- dillense konuşsa bence ilk ilk tokat atacak herhalde.
<laughs> Kesin, kesin.
<laughs> Mini'den nefret ediyorum diye tokat atabilir yani.
Ama haklı şimdi düşündüm hak verdim.
Abi doğru.
Ama kardeşi iyi bir şey. Zamanla kabul edecek, diyecek ki kardeşi iyiymiş diyecek. Ben hayatıma renk katıyor diyecek.
Evet, yavaş yavaş. Bazen de bir bakıyorum mesela çekiyorum videoyu falan. Yavaş yavaş sokuyorlar birbirlerine böyle bir koklamalar falan. Hani kim neydi bu falan diye.
Aa çok iyi.
Yavaş yavaş çaktırma alışmalar var yani.
<laughs> Aha. Aa, iyiymiş valla.
Öyle.
Aa, peki ev değiştirme veya size seyahate gelme durumları oluyor mu?
Ee, valla Mira'yı ben ben yokken de Burcu iki buçuk yıl e, Kapadokya'da dizi çek, çekerken iki buçuk yıl Kapadokya'da yaşamışlar beraber.
Hı hı. Hı hı. Yaşamışlar beraber.
Bırakmamış vallahi, helal olsun.
Hı hı. Ben de bırakamazdım ama yani.
Şeyleri yeni öğrendim mesela. Artık uçak rezervasyonu önceden bildirmeler falan uçağa gerekiyor.
Ha, kabine alıyorlar mı minik köpekleri?
Alıyor.
Ha, iyi var çünkü bir ara bir
Evet. Aşağıya ben çünkü veremem zaten ya.
zaten ölen köpek de oldu verilmesi.
Öyle mi?
Evet ve bayağı ya büyük yani şey bir köpek. Şimdi hatırlamıyorum hani Danua veya hani büyük ırk bir köpek.
Ya işte kafayı yer insan yani.
Ee, ya ka- şeyde bagajda bir sorun olmuş, ne olmuş hatırlamıyorum, eski bir hikaye. Ve uçaktan iniyorsun, köpeğin bir çıkıyor ölmüş. Çok korkunç yani, olacak iş değil, çok korkunç.
Ay Allah korusun ya.
O yüzden yanında olması çok güzel.
Aynen öyle. Yani evet onu alıyorlar.
Yolculuk seviyorlar mı?
Sevi şey Mira çok şa- sakin.
Uçakta ne yapıyorlar? Mini zaten uçmadı zaten.
Mini uçmadı. Mira çok sakin.
<laughs>
Çok mutlu, rahat, keyifli. Alışmış yani.
Evet.
Zaten hanımefendi business uçuyor.
Ay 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 sevsinler onu.
Ondan sonra bilmiyorum yani bir gün şey o e, yani işleri kötü giderse ekonomi uçmaya kalkar.
<laughs> Ya <laughs> o zaman ne yapacak bilmiyoruz. <laughs> Kabul eder mi?
Bakalım kabul edecek mi bilmiyorum ya.
Ben gelmiyorum diyordur. Ben ne yapacağım ya?
<laughs> Ya öyle şımarık bir şımarık bir hayvan değil yani.
Evimde rahat rahat oturuyorum. <laughs> Hı Belli ama.
O yemek çok düşkün, yemeğe çok düşkün.
Hı hı.
Bir de her şey olumlusa yerinde üç buçuk kilo falan herhalde o.
Ama kilosu yerinde gözüküyor. Öyle çok şey gözükmüyor. Benim kedim dört kilo, öyle diyeyim.
Bizimki bir iki yüz ufaklık.
Ya minicik. Kedimin neredeyse dörtte biri.
Dörtte bir düşün ya.
<laughs> Şaka gibi.
Sende de maşallah panter var herhalde.
Zaten insanlar şey diyor. Bir de ben böyle hep güzel resimlerini koyuyorum. Böyle havalı durduğu pozları koyuyorum, anlaşılmıyor.
Ha,
Ama geçenlerde bir işte çok saçma video çektim. Kedi tuvalet eğitim kiti videosu.
Kiti.
Yani <laughs> yani tuvalet var bizim normal buradan.
Evet.
Oraya kedi tuvaletini yapmayı öğrensin diye bir kit satın aldım. Ee, onun videosunu çektim.
Ha.
Tabii ki benimki öğrenmedi. <laughs> Ben, ben de ısrarcı olmadım. Ee, neyse orada kedi full böyle gözüküyor. Yorumlar geldi. Aa, bu kedi bu kadar büyük müymüş?
Büyük müymüş?
Evet, ne bu, kaplan mı? <laughs> Aslan mı?
İlk kez gerçeğini görüyoruz falan.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yoksa ben onu böyle minnoş minicik bir kedicik gibi gösteriyorum. <laughs> Ee, şey yapmıyorum ben ama yemesine engel olmuyorum.
Olsun.
Ee, bir de çok iştahlı değil. Öyle olunca dayıyorum.
Hmm. Kuru mama mı?
Kuru mama veriyorum. Arada da ıslak veriyorum.
Ben de şimdi Mini'yi öyle alıştırıyorum ya.
Evet.
Çünkü Mira her şeyi yiyor.
Evet.
Ama bazı hayvanlar yirmi yıl falan yaşıyorlar öyle her şeyi yiyenler. Onları da araştırdım ama hani alışmasın diye şimdilik kuru mama.
Hı hı. Yani aslında her şeyi yiyen, o çok doğru. Her şeyi yiyen, dışarı çıkan böyle aktif, mutlu hayvanlar bir şekilde daha çok yaşıyor.
İlk günlerde elden, ilk üç gün elden verdim.
Hı hı.
Elimden yiyordu. Sonra dedi ki doktor öyle alışmasın.
Evet. Alışmasın.
Bıraktım.
Sonra elden yiyor, başka yerden yemiyor.
İlk elden yiyordu. Sonra alıştı.
Sen sonra kıyamıyorsun. Ah yazık, aç evladım diyorsun.
Yine vereyim diye.
<laughs> Öyle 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 bitmeyen bir şey oluyor.
Aynen öyle. Evet.
<laughs> Bitmeyen bir elden yedirme.
Elden yeme aynen hayat.
<laughs> Sonra bir de o eller mamada kokuyor. <laughs> Çok korkunç.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Durum ciddi yani.
Start. Aynen.
Ee, çok vaktiniz yok. Ben o yüzden size çok engel olmak istemiyorum.
Ya estağfurullah çok teşekkür ederim.
Çok çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Hem tanıştığımıza hem beni misafir olarak kabul etmenize çok teşekkür ederim.
Ee, Ne demek her zaman çok da güzel hediye aldın. Şimdi ailemiz gitgide büyüyor gördüğün gibi ve sen de buna şahit olmuş oldun.
Evet, evet.
O yüzden ben teşekkür ederim. Çok duyarlı bir program bence. Ee, Umarım e, en az insanlar kadar hayvanların sevgisi de kimsenin eksik olmasın. Ee, özellikle e, bizim gibi takip eden insanların hayvanseverlik konusu çok duyarlı olması lazım.
İnşallah. Hı hı.
Ve programı spor yüzden.
O yüzden zaten bunu da hani biraz insanların sevdiği kişilerin sevdiği karakterlerin bunu biraz söylüyor olması çok önemli.
Aynen öyle. Aynen.
Çünkü evet, aynen kesinlikle öyle.
Çok değerli bir şey yani. Çünkü bence yani birçoğumuzdan Daha iyiler ya. Yani onların kıymetini bilir.
Ya gerçekten öyle ya.
Aynen.
Gerçekten.
<laughs> Aynen.
Tamamen katılıyorum.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mini'ye, Mira'ya da çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
<laughs> Oraya da el sallıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Umarım keyifle seyrettiniz.
Sağ ol.
Güzel bir bölüm olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Herkese bay bay.
Bay bay.